Hadi tek tek ver bakalım hadi. Yiyorlar mı elinden? Bak nasıl, nasıl ağlıyorlar değil mi? <laughs> Ver biraz daha ver.
Baba. Baba seni değil mi?
Hayır hayır, birer birer, ikişer ikişer ver.
Baba götürmesin.
Bak beyaz horoz geliyor, gördün mü? Bak horoza bak. Tavukların arasına geliyor horoz. O da yemek istiyor herhalde. Horoza ver bakalım, bu horoza ver.
He?
Bu horoza ver.
Baba benim elimi yerse.
Yemez. Bakalım ben deneyeyim. Al horoz. Horoz al.
Baba oradan yiyemez.
<laughs> Horoz yemedi değil mi oğlum? <laughs> Nasıl yiyorlar ya senden?
Baba. Baba.
<laughs> Ver bakalım biraz daha yesinler. Sen sevdin mi bu işi? Mustafa tavuklara ot veriyor.
Neydi baba?
Tavuklar Mustafa'nın elinden kapıyorlar ya otu. Hepsi geldi bak, gördün mü?
Ne ne?
<laughs> Yaklaştır, içeri sokman lazım. <laughs> Öyle. <laughs> Atma atma, bunlar eline, buradaki telden eline bir şey yapamazlar.
Bu da da
Ha öyle yap işte.
Oradan yiyeceğiz. Şimdi yok. Şimdi.
Yedi.
Oradan
Skuterını mı yesinler?
yiyemezsin.
Yiyemezler.
Sosu yapalım.
Ya onlar zaten skuter yemez ki ya. Değil mi ya?
Ona sesi durdu.
Tavuklar, tavuklar ne yer Mustafa? Tavuklar ne yer?
O da evet.
Ot yer. Başka buğday yer, arpa yer değil mi? Tavuklar ne yer? Ot yer, buğday yer.
Orada, orada ne yapıyorlar?
Horozlar mı? Ha, yerden böcek yiyorlar.
Orada ne yapıyorlar?
Nerede?
Orada.
Ya oradan su çıkarıyorlarmış oğlum. Beyaz yerde mi? Evet, orada su çıkarıyorlar.
Ha, hepsini verecek şimdi Mustafa. Hadi yaklaştır bakalım. Bu kadar verecek Mustafa.
Ya yüzden götürüyor.
Rüzgar götürüyor, evet.
Yesene.
<laughs>
Ben seni de öldürüyorum.
Sen tavukları kandırıyorsun ya. <laughs> Hadi tavuk yesene. Oo, yiyorlar. Yiyorlar ya. <laughs> Senin elinden yemeye mi çalışıyor onlar? Evet ya. Yavaş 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 düştün. <laughs> Skuter'a takıldın ya sen. <laughs> Hadi kalk. <laughs> Ya üstünde kirlendi ya. <laughs> Sen üstünde kirlendi ya. Acıdı mı bir yerin?
Asıl acaba?
Tamam, acımadıysa. Biraz daha ot ver. Daha bak otlar bitmedi.
Bunlardan biri.
Tamam, olur. Gel bili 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 bili. Tavuklar böyle çağrılır değil mi? Bili bili bili. Tavuk nasıl çağrılır? Tavuk nasıl çağrılır?
Biri biri biri.
Gel bili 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 bili. Yani gel bili bili bili. <laughs> Bili bili bunlar ya.
Evet.
Gel bili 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 bili.
Baba hepsini satayım mı? Hepsini satayım mı? Tabii ya.
Ne yapıyor ya?
Üstüne atladı.
Ya tavuğun üstüne atla.
Baba hepsini vereyim mi?
Verebilirsin.
Tamam. Veriyor mu?
Ha, oradan sok bakalım. Sok oradan demirden. Ha yavaş ha. Bakalım öyle nasıl yiyecekler. Bak bak.
Geliyor.
Nasıl yiyorlar. Gel bili bili. <laughs> Nasıl geliyorlar değil mi? Verdim mi hepsini?
Yok, ver.
<laughs>
Açsana. Açsana. Tamam. Aa, bir daha baba. Neyse.
Evet bak senin yanından ayrılmıyorlar Mustafa.
Evet.
Seni seni çok sevdiler değil mi?
Öyle de.
Baba adın, adın yemesi.
Mustafa tavuk tavuklar. Bakalım odun yiyecekler mi? Bak bakalım. Ha, yemiyorlar değil mi? Odun yemiyorlar. Aferin.
Attım adını.
Attın odunu.
Soruyor.
Ne oluyormuş? Su çalışıyor. Su şeyi çalışmış.
Evet, evet. Çiçekler oradan artık baba.
He, onların sulukları var bak ortada. Bak ortada beyaz şeyler var. Tavukların arkasında gördün mü? Küçük küçük bak, beyaz beyaz.
Evet baba. Beyaz beyaz.
Onların içinde su içiyorlar. Yem de yiyorlar oralarda.
Evet.
Evet.
Baba ben onlara yem veriyorum.
Veriyor musun?
Evet.
Ver oğlum.
Yiyor, yiyor, yiyorlar. Attım ona attım.
Ne oldu ya, attın mı?
Böldüler baba onlar.
Ne?
Onlar böldüler kendisine.
He, böldüler. Kendisi otu bölüp yediler değil mi?
Evet baba.
Ha. Yemişlerdir.
Bu da büyük yerler.
Buradan kaçamıyorlar Mustafa bunlar.
Çalışamıyorlar.
Tellerden uçamıyorlar değil mi?
Baba. Ama buradan düşemiyorlar.
Evet.
Baba düşemiyorlar. Dedi mi?
<laughs> Genirdi mi ya?
Dedi mi? Evet.
<laughs> Çok yedi herhalde. Tavuk genirmiş bak. Mustafa öyle söylüyor. Tavuklar görüşürüz tavuklar.